Düşman hesabına nasıl çalışırmış? Düyun umumiye taksim edilmez, biz hepsini bizim ödememiz fenden mümkün değildir diye ne iddia sahibili adamlar var o heyette. Gazetecisiyle, maskecisiyle yüz elli kişidir bu. Şimdi mümkün olanı yapmış, bu mümkün değilmiş diyene ben diyorum ki bana zabıtlarda bir cümle göster ki bu adalar bizim olmalıdır demiş olsun İsmet Paşa. Böyle bir söz yok. İddia ediyorum, böyle bir söz yok. Bu iddiamın üzerinden kırk sene geçmiş. Bir Kemalist bana cevap verememiş. Ancak küfretmişler Ulus Gazetesi'nde. Bu inkılap ümmetinin meziyeti budur. Söyletmen vurun. Verecek cevapları yoktur çünkü. Bunları niye anlatıyorum? Hakkınız olan ve bir takım hainlerin gafleti, ihaneti sebebiyle kaybettiğiniz yerleri bilirseniz, fırsat zuhur ettiğinde düzeltmeye teşebbüs edersiniz. Hayır, benim orada öyle bir hakkım yok diye bir zihniyete saplanırsan, fırsat da zuhur etse sahip çıkmazsın. İşte on iki adayı İtalyanlar terk etmiş, Almanlara, Alman işgaline uğramış, Alman bize teklif etmiş, vermemişler. Bunun hikayesini Celal Bayar'dan dinledim. Burada da bir canlı şahit zikredeyim de. Böyle bir şey olmuş dedim Nazif Çelebi'nin evinde Celal Bayar'a. Bu doğru mu dedim. Evet dedi. Biz ellide seçimi kazandığımız zaman benim reisi cumhur olacağım belliydi. İsmet Paşa da Çankaya'yı boşaltmıştı. Bir Çankaya'yı gezelim, görelim dediler dedi. Adnan Bey bazı bir partinin ileri gelenleriyle Çankaya'yı geziyorduk dedi. Bir konsol gördüm, gözü yarı açık dedi. Celal Bayar'ın ağzından belki otuz kişi vardı bunu anlattığı zaman. Belki bir hatıralar yazdı. Ben onu sevmediğim için de okumadım. Belki orada da yazmıştır bunu. Çektim çekmeceyi dedi. Bir sarı büyük zarf. Bu zarfın içinde Şükrü, Şükrü Kaya diyorum. Kimdi o zamanki başvekil? Saracoğlu. Şükrü Saracoğlu ile İsmet Paşa arasındaki bir muhaberenin şifresi ve çözümleri. İsmet Paşa Kars'taymış.
Şükrü Saracoğlu ona bir şifreli telgraf çekiyor. Diyor ki, Alman Erkan-ı Harp zabitlerinden üç kişilik bir heyet bana geldi. Dediler ki biz mağlup olduk, çekiliyoruz. Adalar şu anda bizim işgalimizde. Bu adalar hem sizin eski malınız hem de buradaki ahaliye acıyoruz. Açlıktan telef olacaklar. Siz harbe girmemiş bir topluluksunuz. Buraları size bırakalım, biz çekilmeden gelin teslim alın, biz öyle gidelim. Başka bir milletin işgaline uğramasın. Ben kendilerine yurtta bir müsaade istedim sizinle istişare etmek için ama müsaade buyurursanız ben kendilerine yurtta sulh, cihanda sulh prensibimizle cevap vermek, ne ülkemizden bir taş vermeye ne de başka birinden bir taş almaya niyetli olmadığımızı, olmadığımız yolunda cevap vermek istiyorum. Bununla beraber tensib-i aliniz neyse öyle hareket edeceğim. Lütfen işar buyurunuz diyor. İsmet Paşa da diyor ki mukabil hepsi dosyanın içinde diyor. İsmet Paşa da diyor ki reyiniz mahzı isabettir. Tam bir isabettir. Ne kimseden bir çakıl taşı istiyoruz, ne kimseye bir çakıl taşı veririz. Sanki yükünü tutmuş. Evet. Bugün Türkiye'nin başına beladır o adalar. Bak kıta sahanlığı diyor. Kıta sahanlığı. on iki mile çıkaracağım diyor. Sen bırak on iki mili. İstanköy Adası'nın kıta sahanlığı olacaksa oradan bir sahilden bir kayık bile geçemez. sekiz yüz metre çünkü. Adam adanın da sahanlığı var diyor. Şimdi onu Avrupa Birliği'ne çözdürecek. on iki mil kıta sahanlığım var diyor. Yani benim arazim bittiği yerde on iki mil de denizden benim milli hududumdur diyor. Yani elinden gelse Eskişehir'e kadar alacak. Bu işte İsmet Paşa'nın melanetinin neticesi. Ben dedi bunları ayaküstü bir göz gezdirdim. Adnan Bey'e verdim. Bunu kullanın propaganda seyahatlerinizde dedim. Ve dedi benim kulağıma çarptı, birkaç defa da bunu siyasi konuşmalarda kullandılar.
Ben o günleri hatırlıyorum. Ben kırk altı seçimini bile hatırlıyorum da farkında değilim. Ama bunu Celal Bayar'dan öğrendim. O zaman bu adalar nasıl elimizden çıktı onu söyleyeyim size. Azıcık geriye gideyim. Burası emniyetli çünkü. Bu, bu işte çok gaflet var. Bu işte çok gaflet var. Çok ibretli nokta var. Beyler, bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Harbi çıktığı zaman İttihatçıların İbrahim Hakkı Paşa adında melun bir sadrazamı vardı. Darülfünun'da hukuku düvel müderrisi, devletler hukuku müderrisi. Bu adam İtalyan büyükelçiliğinden gelmiş sadrazam olmuş. Alim sadrazam, İtalya'dan çağırdılar, sadrazam yaptılar. İtalya çoktan göz koymuş bizim Trablusgarb'ımıza. Yani bugünkü Libya'ya. İtalya'dan, Roma Büyükelçiliğinden gelen bir sadrazam bunu bilmez mi? Bilmiyor. İtalyanlar ultimatom gönderiyor. yirmi dört saat içinde Trablusgarp'ı boşaltın, biz orayı işgal edeceğiz ve medeniyet nimetlerinden oranın halkını istifade ettireceğiz. Amerika'nın demokrasiyi götürmek için Irak'a gittiği gibi medeniyet nimetlerinden Libyalıları istifade ettireceğiz. Siz onları geri bıraktınız. Bu ultimatom geldiği zaman bu hukuku düvel müderrisi ve Roma Büyükelçiliğinden gelmiş İttihatçıların hain sadrazamı Osmanlı ordusunu tensik için Osmanlı ordusunda vazifeli Mobilan adlı İtalyanla biriç oynuyor. İtalyanla birinç oynarken bu telgraf geliyor, açmıyor bile mektubu. Şuraya koy, oyun bitsin diyor. Bu hıyanet neticesinde Trablusgarp işgal ediliyor. Ama bu hıyanetin evveli de var. İtalyan işgali vaki olmadan evvel bu hain herif oradaki askeri oradan çekip Yemen'e gönderiyor. Yemen'de daha çok ihtiyaç var diye. Oradaki kumandanı da bir maslahat, bir iş için merkeze çağırıyor. O gün kumandan ve vali İstanbul'da, asker de Yemen'de. Valisi kumandan olmayan, askeri olmayan bir yere İtalyan trompet çala çala gidiyor. Bu hazırlığı da yapmış onlara. Bu iyiliği de yapmış. Eskaza bir mukavemet olup da bir İtalyan ölmesin.
Hıyanet daha devam ediyor. Trablusgarp Harbi çıkınca Balkan devletleri Osmanlı'nın başı dertteyken biz bundan istifade edelim diyerek Balkan Harbi'ni çıkarıyorlar. Balkan Harbi'ni çıkarmadan altı ay evvel parlamentoda Doktor Asım Bey Dahiliye Nazırı diyorlar ki Balkanlarda hazırlık var, bize saldıracaklar. Balkanlardan namusum kadar eminim, nasıl namusluysa böyle bir şey yalandır, iftiradır, sizin istihbaratınız yanlıştır diyor. Şu söz parlamentoda söylendikten altı ay sonra Balkan Harbi patlak veriyor. Maksadım harbi anlatmak değil. Harbi anlatmak değil. Balkan Harbi zuhura gelince biliyorsunuz Sultan Hamid'i intikam almak için Selanik'te Alatini biraderlerin köşküne hapsetmişlerdi. İttihat Terakki'nin merkezi de Selanik idi. Konya değil. Erzurum değil. Düşüneceksiniz bunları. Niye? Kimin parmağı var bu işlerin içinde? Sultan Hamid'den intikam almak için Alatini biraderlerin köşküne hapsetmişlerdi. Sultan Hamid'i İstanbul'u Beylerbeyi Sarayı'na nakletmek istediler. Gazete okutmuyorlar, kimseyle görüştürmüyorlar. Ev hapsinde Sultan Hamid. Dedi ki hayrola, beni buradan niye İstanbul'a naklediyorsunuz? İstanbul'a nakledecek idiyseniz niye buraya getirdiniz? Efendimiz burası tehlikeye bindi. Nasıl? Buraya düşman yaklaştı. Kim buraya kadar gelen düşman? Yunan, Bulgar. Abo, siz kiliseler meselesini hallettiniz galiba dedi. Nedir kiliseler meselesi? Sultan Hamid doksan üç harbi felaketine sebep olan, o İttihatçıların mübeşşiri olan hainler, İmparatorluğun hududunu Tuna Nehri'nin ötesinden ta Bulgaristan'ı bize bağlı bir prenslik haline getirecek şekle indirince, onu da Berlin Muahedesiyle Kıbrıs tavizini vererek Sultan Hamid sağlamış. Bunların ileride fırsat kollayacaklarını düşünmüş. Bulgarlara demiş ki, siz Ortodokssunuz ama büyük bir topluluksunuz. Niye siz Yunan papazlarının idaresinde ayin yapıyorsunuz? Ona demişler ki, bizim papazımız yok. Adet değil, bizden papaz yetişmemiş.
Dedi ki öyle şey olur mu? Siz kendi papazınızı yetiştirin, sizin papazınız Bulgarca vaaz etsin size. Dualar hep Rumca okunuyor kiliselerde. Onları ayrılığa imale etti. Onlara papaz yetiştirecek mektep açtı Sultan Hamid. Papazlar yetişince Bulgarların ekseriyet olduğu yerde Rum papazlarıyla mücadeleye başladılar. Bu halk senin konuştuğun dili bilmiyor, burada ben vaiz olacağım dedi. Olur da olmazdı, bunlar kavgaya tutuştular. Geliyorlar Abdülhamid'e, bizim bu problemimizi çöz. Bulgar geliyor, ona diyor ki çok haklısınız. Sizin papazınız orada vaaz etmeli ama devlet çok nazik bir vaziyette. Ben şimdi Yunanları da gücendiremem, biraz daha sabredin. Yunanlar geliyor, onlar da diyor ki ya Bulgaristan bana yün ipliğiyle bağlı, İslam metliyim onlar şimdi. Siz haklısınız diyerek sabredin diyor, bunları dövüştürüyor. İttihatçılar iktidara gelince kiliseler kanunu diye bir kanun çıkarıyorlar. O kanunda kabul ediyorlar ki nüfus ekseriyetine göre muamele yapılır. Sayım yaptırıyorlar. Nerede Bulgarlar çok, kiliseyi Bulgar'a teslim ediyor. Devlet Rum'a bir kilise yapıyor. Nerede Rumlar çok, kiliseyi Rum'a teslim ediyor. Bulgarlara kilise yapıyor devlet. Ne güzel sulhsever İttihatçılar. Birkaç sene sonra müttefik oluyorlar. Kavga bitiyor, Osmanlı'ya saldırıyorlar. Bu saldırma vaki olunca devlet bakıyor ki hem Trablusgarp'ta hem Balkan'da harbedemem. Şu İtalya'yla bir sulh yapayım. Uşi anlaşmasını yapıyor İtalyanlarla. İtalyanlar bu Balkan Harbi başladığı hengamda bu adaları işgal etmişlerdi. Türkiye Libya'dan çekilmeyi, İtalya'da adalardan çekilmeyi kabul ediyor mütekabil olarak. Muahede böyle Uşi Anlaşması. E güzel. Orada gene müftü tayini, kadı tayini, halifenin hakkı kalıyor vesaire bir takım diğer şartlar da biz şimdi bu adaları devralırsak Balkan Harbi başladı, Yunan'ın kuvvetli bir donanması var. Kaptırırız onu Balkanlı kavimlere. Ey İtalya, harp bitene kadar sende emanet kalsın diye madde konuyor oraya. E Balkan Harbi bitmesiyle Harbi Umumi başlayınca, Harbi Umumi bitti, milli mücadele başlayınca bu muvakkatlik uzadı. Gerekiyordu ki Lozan'da diyecekti ki arkadaş sen şu anlaşma, aha imzan, ey İtalya.